Ben de seviyorum.
Yalan! Demeyin lan artık yalan, yalan! Sen Ecevit'i seviyorsun.
Hayır.
Sevinsen ona gidiyorsun, üzülsen ona gidiyorsun. Onu seçtin işte, onu seviyorsun.
Bilal.
Ağlama ne olur ağlama, kıyamam. Abi bin kere de beni seçsen. Aşk sizi seçmiş.
Deme öyle. Deme öyle.
Çok canım acıyor. Benim çok canım acıyor, ne olur yapma bunu bana artık, git bırak git.
Ben seni bırakmam. Ben seni bırakamam.
O sevgi en başta benim hakkımdı. Biricik sevdiğin ben olmalıydım. Gönlüne başkası girmemeliydi. Tanrı'dan dileğin ben olmalıydım. O sevgi en başta benim hakkımdı. Biricik sevdiğin ben olmalıydım. Gönlüne başkası girmemeliydi. Tanrı'dan dileğin ben olmalıydım.
Bilal, ben Ecevit'i seviyorum. Seviyorum onu Bilal.
Ellerin
Beni de sevdin, sevmedin mi?
Ya Bilal.
elimle buluşmalıydı.
Seversin yine ya, olamaz mı? Hatırlarsın belki, ne güzel günler de dersin, gene seversin, olamaz mı?
Gözlerin gözümle konuşmalıydı. Kalbin tek kalbimle anlaşmalıydı.
Seviyorum lan seni. Bir gün öleceğim bak, öyle seviyorum.
Boynuna sarılan ben olmalıydım. Ben olmalıydım. Ben olmalıydım. Boynuna sarılan ben olmalıydım. Ben olmalıydım, ben olmalıydım. Boynuna sarılan ben olmalıydım.
Az önce bir kadın öperken gördüm beni. İki saniyede aklımdan gitti. O ne diye bile sormadım. Seviyorum seni hala ya. Hiç unutmayacağım. Hep aşık kalacağım ben sana. Ben de buna inanamıyorum.
Ya ben ne bileyim sen...
Sanma işte ya. Sanma, ben söylüyorum. Seviyorum seni, aşığım sana. Net mi?
Ama sen bu adamı değil de o adamı seviyorsan defol git buradan.
Ben olmalıydım, ben olmalıydım.
Ahu tamam özür dilerim. Ahu defol git demedim ben, özür dilerim ya.
Sevilen, özlenen ben olmalıydım. Seni bir başkası sevmemeliydi.
Sen kıskandın mı beni? Sen beni kıskandın. Ahu beni kıskandı.
Kalbinin sahibi ben olmalıydım.
Ahu beni kıskandı. <laughs>
Ben olmalıydım, ben olmalıydım.
Ben seni sevdim. Çok sevdim. Ama şu hayatta bir kere aşık oldum ben.
Ahu.
Sevilen, özlenen ben
Tamam.
Kırıcı oluyor biliyorum.
olmalıydım. Seni bir başkası sarmamalıydı.
Al.
Kalbinin sahibi ben
Ben de gidiyorum ecevit.
Gitmek istiyordun zaten, Şerif'le git işte.
olmalıydım.
Dünyayı gezersiniz. O şey var ya bizim hani kağıthane gibi bir yer var. Her yeri su basmış.
Ellerin elimle buluşmalıydı.
Millet sandalla geziyor oraya git. Sonra o Aşıklar şehrine gidin. Ne o Paris'e. Orada o salak kulenin altında fotoğraf çektirin bana da gönderin ama.
Gözlerin gözümle konuşmalıydı.
Arkasına da yaz. Bilal'e sevgilerimle yaz.
Kalbin tek kalbimle anlaşmalıydı.
Bir şey değişecek mi Ahu? Yalvarsam yakarsam dizlerine kapansam ne olur gitme desem, bırakma beni bırakma desem bir faydası olacak mı?
Boynuna sarılan ben olmalıydım. Ben olmalıydım, ben olmalıydım.
Sen seçimini baştan yaptın Ahu, ikimiz de biliyorduk.
Boynuna sarılan ben olmalıydım.
Bir gün gidecektin. Ya tutup demek istiyorsun.
Ben olmalıydım, ben olmalıydım.
Sensiz öleyim lan ben demek istiyorsun. Diyemiyorsun.
Boynuna sarılan ben olmalıydım.
Ecevit'in büyük aşkı. Ne var ki ecevit çocukken tutkundu ona.
Ben olmalıydım,
Bilal hayatı boyunca.
Sana vur lan dur.
ben olmalıydım.
Dur.
Boynuna sarılan ben olmalıydım.
Ölüyorum aga, ben ölüyorum.